Merhaba, bugün sizlere Kara Tahta adlı filmden bahsedeceğim. Filme başlamadan önce filmin konusu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Film 1988'de İran-Irak Savaşı sırasında Saddam Hüseyin'in Halepçe'ye kimyasal bomba saldırısı düzenlemesinin ardından sınırda yaşam mücadelesi veren bir grup Kürt mülteci üzerinde yoğunlaşıyor. İran, Kürdistan'ın dağlık kesimlerinde sırtlarında kara tahtalar taşıyan ve kendilerini öğrenci arayan bir grup seyyar öğretmeni konu etmektedir. Biraz da filmin yönetmeni hakkında konuşmak istiyorum. Yönetmenimiz Samira Makhmalbaf, İranlı film yönetmeni ve senaristtir. Ünlü yönetmen Mohsen Makhmalbaf'ın kızıdır. 1980 yılında Tahran'da doğdu. Sinemaya 1987'de 7 yaşındayken babasının çektiği Bisikletçi adlı filmde rol alarak başladı. 14 yaşına geldiğinde gördüğü eğitimini bırakarak sinema eğitimi almak istemesi üzerine babasının evde verdiği 8 yıllık eğitimi aldı. 17 yaşındayken ilk yönetmenlik deneyimini yaşayan Samira, Elma filmi ile 1998 Cannes Film Festivali'ne katılan en genç yönetmen unvanını aldı. Sanatçı Cannes, Venedik, Berlin, Montreal, Locarno gibi film festivallerinde jüri üyeliği yaptı. Film aslında iki öğretmenin etrafında gelişmekte. Saddam'ın Halepçe'de kendi vatandaşlarına karşı kullandığı kimyasal bomba sonucu katledilen binlerce insandan arta kalan siviller canlarını kurtarmak için İran tarafına kaçmışlar. Savaş bitince de vatanlarına geri dönmek için ölümcül bir yolculuğa çıkıyorlar. Fakat yollarını kaybediyorlar. Öğretmenlerimizden birisi de çoğunluğu yaşlılardan oluşan bu topluluğun peşine takılıyor. Onlarla karşılaşıyor. Onlara sınıra kadar rehberlik yapıyor. Bunu sadece 40 ceviz karşılığında yapıyor. Öğretmen o koşullarda yani insanlara okuma yazma öğretme derdinde. Sürekli yaşlılara gidiyor ve tek tek soruyor. Hani okuma yazma biliyor musunuz? Öğrenmek istiyor musunuz diye. Fakat hepsinin cevabı da aynı şey oluyor. Bilmiyorum, öğrenmek de istemiyorum. Çünkü o an tek dertleri bir an önce vatanlarına ulaşabilmek. Yolculuk sırasında küçük çocuğu ve yaşlı hastası olan bir kadın ile karşılaşıyor. Kadının adı Halaleh ve onunla evleniyor.
Ve hevesle kadına okuma yazma öğretmek istiyor. Fakat karısı eğitime ilgisizdir. Karısının tek ilgilendiği şey küçük oğlu. Öğretmenin de tek derdi karısının, yani karısına tahtaya yazdığı seni seviyorum yazısını okutmak. Ama karısı hiçbir şekilde onunla iletişime bile geçmiyor. Uzun bir yolculuğun ardından sınıra yaklaştıklarında üzerlerine ateş açılır ve öğretmen kara tahtasını karısı ve çocuğunun üzerine siper eder ve onları kurşunlardan korur. Sınıra geldiklerinde ise kendisiyle gelmeyip köyünü tercih eden karısından ayrılırken tek varlığı olan kara tahtasını karısına mehir olarak bırakır. Diğer öğretmenimiz Sait ise dağlara tırmanarak kaçakçıların mallarını taşıyarak sınırı geçmeye çalışan hamal çocukların grubuyla karşılaşıyor ve onlarla yola devam ediyor. Yani o şartlarda birine olsun okuma yazmayı öğretebilir miyim diye bu düşünceyle. Çocuklar kendilerinden büyük yükleri, belleri iki büklüm bir şekilde askeri kontrol noktasından geçme çabasındalar. Hepsi de yani yaşadıklarından olsa gerek erkenden büyümüş. Ama hiçbirinin okuma yazmayı öğrenme gibi bir isteği yok. Bunun nedenini sorduğunda, yani öğretmen sorduğunda aldığı cevaplar hep aynı. Gereksiz, ne gereği var? Bu şekilde oluyor. Çocuklardan birinin cevabı ise daha dikkat çekici. Okuyabilmek, hesap yapabilmek sadece patronun işine yarar. Biz hamalız, hep hareket ederiz. Bizden nasıl okumamızı istersin? Kitap, gazete okumak için oturmamız gerekir. Biz hiç durmayız, hep yoldayız der. Öğretmen bu cevap karşısında artık daha fazla ısrar edemez. Daha sonra içlerinden bir tanesi öğretmene bana adımı yazmayı öğretir misin der. Ve öğretmen o kadar mutlu olur ki adeta gözlerinin içi parlar. Daha sonra yol boyunca sırtındaki tahtada adı yazılı olan çocuğun isminin yazılışını öğretmeye çalışır. Daha sonra askeri kontrol noktasından geçecek olan çocuklar koyunların arasında sürünerek geçmeye çalışırlar. Daha sonra dinlendikleri yerde çocuk tahtaya adını yazar ve öğretmene göstereceği sırada askerlerin ateş açması sonucunda hepsi orada ölür ve film burada sona erer.
Filme kendi açımdan baktığımda, yani filmi izlediğimde ise en çok dikkatimi çeken şey de kara tahtanın birçok farklı alanda kullanılması oldu. Yani örneğin bir çocuğun bacağı kırıldığında alçı niyetine bacağını sarmak için işte evleneceği kadına mehir olarak bırakması, hasta taşımak için sedye olarak kullanılmasıydı. Ama bence en önemli kullanıldığı alan da helikopterlerden yağan kurşunlardan korunmak için kara tahtayı bir kalkan olarak kullanılmasıydı. Yani bence burada anlatılmak istenen asıl şey de bölgedeki insanların içinde bulunduğu şartlardan ancak eğitim sayesinde kurtulabileceklerini anlatmaktır. Filmin diğer bir önemli yönü ise Halepçe katliamını gözler önüne sermek ve yaşanan savaşlar yüzünden insanların nasıl maddi, manevi, psikolojik açıdan nasıl sıkıntılara düştüklerini gözler önüne sermesidir. Filme yapılan bazı eleştiriler ise şöyledir. Film eleştirmeni Richard Brody, New Yorker dergisindeki yazısında dil ve hikaye anlatımı, kendini açığa vurma ve kendini gizleme, hakikat ve yalanlar, otorite ve özgürlük, sevgi, arkadaşlık ve güven her birinin eğitimle ilgili temel sorular olarak hikayenin içine dokunduğunu söylemiştir. Stephen Holden, New York Times gazetesindeki eleştirisinde filmde hain dağların arasından pes etmeden yaya olarak kendilerini sürükleyen yorgun yolcuların görüntüsünün doğanın ve uluslararası siyasi gelgitlerin hırpaladığı insanlığın unutulmayan ve duygu dolu vizyonunu çağrıştırdığını dile getirmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.